Milattan sonra bin dört yüzlerden bin beş yüzlerin ortasına kadar Güney Amerika'nın batısında hüküm süren İnka İmparatorluğu, yazılı bir alfabe kullanmadan yüz binlerce kişilik bir toplumu nasıl yönetti dersiniz? Cevap, Khipu adlı olağanüstü bilgi kayıt sistemi. Kelime anlamı düğüm olan kipular, farklı renklerdeki iplerin özel biçimlerde düğümlenmesiyle oluşturuluyordu. Bu sistemle sayısal veriler, nüfus kayıtları, vergi hesapları ve takvim bilgileri kaydediliyordu. Kağıt ya da mürekkebe ihtiyaç yoktu. Düğümler birer sessiz kayıt aracıydı. Kipular öyle rastgele yapılmamıştı. Her ipin rengi, düğümün tipi, iplerin konumu hatta dokuma yönü bile bilgi kodlamada bir anlam taşıyordu. Bu sistemi okuyabilen ve çözümleyen kişiler ise Kipukamayuk, Kipu uzmanları olarak biliniyordu. Onlar imparatorluğun hafızasıydı. Bugün yüzlerce kipu müzelerde ve arkeolojik kazılarda koruma altında. Modern araştırmalar bu sistemin yalnızca sayısal değil, belki de fonetik ya da sembolik bir dil içerdiğini öne sürüyor. Eğer bu kanıtlanırsa, Kipu, dünyada yazı olmadan yazılmış tek iletişim sistemi olabilir. Sessiz ipliklerden oluşan bu kodlar, İnkaların dünyayı nasıl algıladığını bize hala fısıldıyor.